Sevgili arkadaşım hoş geldin. Kampımızın beşinci gününden ikinci videoyla karşındayım. Edatlarda sıra. Edatları dikkatle izleyeceğiz ve takip edeceğiz. Çünkü ya kendi başına soru olarak gelmekte ya da mutlaka bir sorunun içinde seçenek olarak çıkmakta. Bu nedenle edatlar kafa karıştırıcı olması bakımından oldukça kıymetli bizim için. Ama bu videoyu izlediğinde kafan karışmayacak çünkü cebimize koyacağız. Haydi bakalım o zaman. Şunu bilmeni istiyorum senden özellikle. Tek başına bu sözcüklerin bir anlamları yok. Ancak başka sözcüklerle bir ilişki içine girdiklerine anlam kazanmaktadırlar. Bunu çok önemli bak. Tek başına bir anlamları yok. Ve özellikle şuradakiler var ya, şuradakiler. Bunlar bizim edatlarımız olarak kullanılan edatlar. Ve ben şunların nasıl kullanıldığını tek tek görmem lazım ki soruda karşıma çıktığında neyin nasıl olduğunu gerçekten bilmem gerekiyor. Şimdi edatlar kendilerinden önce gelen kelime ya da kelime gruplarıyla öbekleşerek, yani beraber kullanılarak yeni bir öbek yani grup meydana getirir. Burada edat öbeği deriz. Sınavda bu çıkabilir. Bunu bilmekte fayda var. Çünkü bunun örneklerini çok yaşadık. Şimdi örneklere bakmak istersek. Üniversite okumak için yurt dışına gitti. Bak, üniversite okumak için şu grubun tamamı neden yurt dışına gittiğini açıkladığı için bak sağ buradaki edatı kullanarak öncekilerle beraber bir edat öbeği oluşturmuş. Baban gibi yiğit adam tanımıyorum. Baban gibi tek başına değil bak, baban gibi. Burası bir edat öbeğidir. Akşama kadar kapıda bekledi. Akşama kadar. Demek ki edat öbeği dediğimizde bunu göreceğiz. Burası benim için edat öbeği olduğunu gerçekten bilmelisin sevgili arkadaşım. Şimdi burayı temizleyip hemen aşağı bakalım. İle ile başlayalım. En kafa karıştırıcı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok fazla konuşuldu üzerinde. İle dediler, bağlaç sadece dediler. Yok dediler, edat dediler. Arkadaşlar hem edat hem bağlaç. Bunu biz yıllarca söyledik ama maalesef gerçekten de çok kafa karıştırılıyor. Hem T D K bunda emin olamıyor hem de hocalarımız maalesef bu konuda çok fazla kafa karışıklığı yaşayabiliyor. Ama sen bunu edat ve bağlaç olarak bileceksin. Çünkü hem edat hem bağlaçtır ile. Burada edatını inceleyeceğiz. İle farklı türdeki sözcükler arasında anlam bağı kurarsa edat. Yani farklı türdeki dediğini birazdan göreceksin. Aynı kelimeler arasında anlam bağı kurarsa da bağlaç olur. Yani hocam aslında şunu bilmen yeterli. Bağlaç olması için ve anlamında kullanılması lazım. Bak çok güzel bir yaklaşım sorusu bu. Kapıyı anahtar ile açamadı. Anahtar ve açamadı oldu mu olmadı. Bak bu edattır. Çünkü burada aslında ne ile açamadığını söylüyor değil mi? Ne ile? O zaman demek ki edat. Ama yanına kalem ile silgi almayı. Koy buraya V'yi. Bak kalem ve silgi. Hocam bu bağlaçtır. Anladık mı olayı? Kars'a tren ile gitti. Vasıta ne ile? Trenle. Tren ve gitti oldu mu? Olmadı. O zaman ben bunu edat diyeceğim. Gökhan ile Eskişehir'e gittik. Gökhan ve ben değil mi? Hayır bak şimdi. Gökhan ile Adem Eskişehir'e oldu, olsaydı evet. Gök, Gürkan ve Eskişehir'e gittik olur mu? Olmaz. Burada da beraberlik anlamı katmış. Bu da edat. Çocuk sevinçle odaya girdi. Nasıl? Sevinçle. Burada da aynı şekilde ile edatı değil mi?
Köprünün yıkılması ile ulaşım durdu. Aynı şekilde yıkılması ile edat bunların tamamı, tamam mı arkadaşım? Bunları bil. Şimdi gelelim şöyle temizleyeyim, aşağı doğru biraz inelim. Gibi edatını görelim. Gibi edatı bizim karşımıza nasıl çıkabilir? Özellikle karşılaştırma, yaklaşıklık, olasılık, benzerlik bunların anlamını cümlede yakalamalıyız. Tiyatroda sinema gibi rağbet gördü. Bak burada bir gibi ile tiyatroyu sinemayı ne yaptım ben? Karşılaştırdım. İşe kabul edilecek gibiyim. Yani yaklaşmış bayağı. Yaptıklarına bakılırsa seni dinlememiş gibiydi. Sanki böyle bir dinlememiş havası vardı. Vatanın her karış toprağı cennet gibiydi. Bir benzerlik, bir olasılık. Demek ki gibi edatını böyle bileceğiz. Ama dikkat dikkat. Gibi edatı, edatıyla kurulan edat öbeklerinde cümlede sıfat ve zarf görevinde gibi kullanılırmış. Yani gibi edatı. Ve edat öbeği daha doğrusu. Şimdi şuraya bak örneklere. Başhekimlik senin gibi hastalara rapor çıkaracak. Şimdi burada şunu dikkat et bak. Senin gibi hasta. Nasıl hasta? İsim. Senin gibi hasta. Buradaki edat öbeği sıfat görevinde kullanılmış. Çaktık mı olayı? Çaktık. Babam gibi konuşma. Konuşma fiil. Peki nasıl konuşma? Babam gibi. O zaman ben buna zarf diyeceğim. Gördün mü? Cümlede demek ki sıfat ve zarf görevi. Biz senin gibilerini çok gördük dersen. Peki burada hocam ne olacak? Senin gibileri kim? Senin gibileri işte Ahmet gibi, Mehmet gibi kötü, iyi değil mi? Ama burada bir isim ve sıfat durumu söz konusu değil değil mi? O zaman bunu iyi ayırt etmeliyiz. Yukarıdaki sıfat, buradaki şuradaki zarf. Ama ben biz senin gibilerini çok gördük derken burada bir sıfat ve zarf durumu söz konusu değil değil mi? Bu çok önemli. Harikasın. Devam edelim şimdi olaya. Kadar edatına bakalım. Aşağı doğru inelim. Harika. Şimdi kadar edatında kullanıldığı cümlede benzetme, eşitlik, civarında yer zaman anlamı kattığını bilelim. otuz kadar çocuk. Bak burada aslında civarına değil mi? otuza yakın anlamında. Demek ki burada bir ne var? Civarında. Okula kadar gelmene yok. Gelmene gerek yok. Yani işte nereye? Okula. Bahara kadar ne zaman? Ahmet kadar. Burada ne var? Benzetme değil mi? İşte gül kadar güzelsin. Eşitlik, benzetme. Demek ki kadar edatının kullanılma amaçlarını ben burada görebiliyorum. Ve cümlede de karşıma çıktığında bunun edat olduğunu bileceğim sevgili arkadaşım. Bir dikkatimiz daha var. Kadar edatıyla kullanılan edat öbekleri yine cümlede sıfat ve zarf görevinde. Demek ki hocam ben sık sık sıfat ve zarf görevinde görebilirim. O kadar bağırırsan sesin kısılır. Ne kadar bağırmak? Bağırmak fiil, o kadar. O zaman ben buna zarf derim. Bu kadar oyuncak. Ne kadar oyuncak? Bu kadar oyuncak. O zaman ben buna sıfat derim. İki ay kadar ömrü kalmış. Ne kadar ömür? Ömür? İki ay kadar ömür. O zaman bu sıfat. İnsan bu kadarına zor dayanır. E hocam şimdi burada aynı şekilde dikkat edersen bir fiile veya bir isme değil mi? O zaman demek ki bu isim yerine kullanılmış değil mi? Yani isim yani. O zaman ben buna asla ama asla zarf veya sıfat demeyeceğim sevgili arkadaşım. E karşıya bakalım. E karşı da aynı şekilde bu şekilde karşı olarak kullanıldığında edat olur. Cümlede yön, zaman ilgisi kurar. Isık Gölü'ne karşı. Yani burada aslında bir yön değil mi? Isık Gölü'ne göre, yani yön ona doğru anlamında.
Akşama karşı zaman. İşte ben bunu gördüğüm anda bu kadar basit sevgili arkadaşım. Şimdi dikkatlerimiz olmadan olmaz biliyorsun, Ö S Y M dikkat kısmından çıkarıyor soruları. Karşı sözcüğü cümlede ne olurmuş? Edat olurmuş, isim olurmuş, sıfat olurmuş, zarf olurmuş. E hocam demek ki bak aslında ben seni birazdan cümlenin ögelerine veya sözcükte yapıya bağlantılı olarak anlatıyorum bunları ki sen soru karşına çıktığında bunları rahat bir şekilde yapabil diye. Ona karşı dikkat ol. Şimdi dikkatli ol. A karşı, ona karşı dikkatli ol. O zaman ben burada ne yaptım? Edat olarak gördüm. Başkasının karşısına güçlü bir rakip. Bak buradaki karşı ne? İsim değil mi arkadaşım? Karşı apartman. Hangi apartman? Karşı. Sıfat. Birinciyle karşı karşıya yarışacağız. Yarışmak fiil, o zaman bu nedir? Hocam bu zarftır. Demek ki bak ben burada nasıl kullanıldığını çözdüm. E doğru, aynı şekilde e doğru yön ve zaman. Hırsız aşağı mahalleye doğru yön, akşama doğru zaman. Bu yön, bu zaman sevgili arkadaşım. Ama bu tabii ki de edat. Tamam mı güzel kardeşim? Bence çok iyi gidiyoruz. Çünkü bunun mantığını kavramak oldukça kıymetli bizim için. Şimdi doğru sözcüğüne yine aynı şekilde şunların olduğunu bilmemiz lazım. Neden? Bana doğru geliyor. Şimdi burada bana doğru edat. Kişi eğriyi doğruyu derken isim. Doğru söz derken nasıl söz? Sıfat. Dayım eğri oturup doğru konuşalım dedi. Şimdi bu doğru konuşmak, konuşmak fiil olduğuna göre bu zarf. Demek ki sen bak edat, isim, sıfat, zarf tek örnekte nasıl kullanıldığını gördün değil mi? Bak bu inanılmaz katkı sağlayacak sana. Bunu ancak ve ancak ne zaman göreceksin? Sınavda arkadaşım veya denemelerde. Ben buna inanıyorum, yapacağız. Mek üzereyi göreceksin. Cümlede amaç sonuç, koşul sonuç, yaklaşık anlamını kullanıyor. Şunları bil, neden biliyor musun? Sınavda karşına çıktığında tebessüm edeceksin bana. Kafa karışıklığı için koymuyorum. Tebessüm etmek için koyuyorum. Çünkü hatırlayacaksın. Arabayı satın almak üzere kapora verdi. Neden kapora verdi? Amacı ne? Arabayı satın almak. Doğru mu? Evet, bence doğru. Özellikle şuna dikkat etmekte fayda var. Yani sen buradaki mak üzere, yani mek bak üzere, satın almak üzere şu ifade bak almak üzere aslında kapora verdi. Neden? Amacı ne? Arabayı satın almak değil mi? Geri vermek üzere motorumu kullanabilirsin. Bir koşut var mı? Bak mek üzere motorumu kullanabiliyor ama geri vermek üzere. Burada da koşul sonuç var değil mi? Peki akşam olmak üzere, yani akşama yaklaşmış. Mak üzere burada yaklaşıklık. Söz verdiğimiz üzere o saatte buluşacağız değil mi? Söz verdiğimiz üzere. Şimdi burada benim bilmem gereken, mek üzeriyle bilmem gereken temel tüm hususlar aslında sadece bunlar sevgili arkadaşlar. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Yalnız hocam bak bura önemli. Burası çok böyle irdelenen bir yer. Cümlede sadece anlamı kurabilir. Edat olması için cümlede bunun sadece anlamı, not al, yıldız koy yanına. Sade tek bir anlamında. Edat olabilmesi için sadece. Fakat olursa bağlaç. Oraya birazdan geçeceğiz. Yani bağlaçla geçeceğiz. Benimle yalnız o gelebilir. Şimdi yalnızı gördün ya baba. Şöyle yapacaksın. Yalnızı sil, yanına sadece yaz. Yerine yani. Şimdi benimle sadece o gelebilir. Oldu, bitti. Ben yalnız seni görmeye geldim. Ben sil bunu, sadece yaz.
Eğer edat olduğunu bilmek istiyorsan ben sadece seni görmeye geldim. Oldu hocam. O bilgisayarı yalnız ben tamir edebilirim. Sil bunu. Sadece yaz. O bilgisayarı sadece ben tamir edebilirim. Gördün mü? Yalnızın nasıl edat olduğunu çözdük bak. Gördün mü? Bu kadar basit. Eğer cümlede ama fakat anlamında kullanılırsa bağlaçtır. Hocam işte bak sana bir ön bilgi. Sana yardım edebilirim. Şimdi şurayı sildim. Şurayı da sildim bak. Az önceki sisteme göre hocam az önceki yaptığın gibi yapsana diyordunun farkındayım. Sana yardım edebilirim. Sadece beş yüz liranı alırım. Şimdi burada sadece oldu mu? Ama fakat. Çünkü sana yardım edebilirim. Yardım etmek nedir? Karşılıksızdır. Ama para istiyor. O zaman fakat. Demek ki bu bağlaç. Bu kitabı çok aradım. Sadece bulamadım. Oldu mu? Olmadı. Ama bulamadım. Demek ki bu bağlaç. Anladık değil mi olayı sevgili arkadaşım? Bence anladın ve gerçekten de iyi gidiyoruz. Şimdi dikkat dikkat demişiz bir tane daha. Yalnız kelimesi cümlede edat, bağlaç, isim, sıfat, zarf görevinde kullanılabilir. Hayda hocam. İşte sana bir altın bilgi daha, böyle kocaman yıldız at buraya çünkü çok kıymetli bu bilgi. Yalnız sen hatırlıyorsun yaş günlerimi. Sadece anlamında mı? Sadece sen hatırlıyorsun. Hocam buraya edat diyorum abi. Yalnız yaşadı, yalnız öldü. Nasıl yaşadı? Yalnız. Hocam zarf mı? Çünkü fiille. Bu evde yalnız bir kadın. Nasıl kadın? Yalnız sıfat. Yalnızların dertleri çok olur. Kimlerin? Yalnızların. İsim. Anahtarını bulabilirsin. Yalnız hızlı süreceksin. Fakat. O zaman bu da bağlaç. Gördün mü? Hocam işte sözcük türleri budur. Eğer sen şunları karşılaştırmadan dersi dinlersen bitmiştir. Buraya gelip atladıysan gitmiştir bu soru. Sana inan bana ilmek ilmek dokudum. Sen bu işi bitireceksin sevgili kardeşim. Ancak'a bakalım. Tabi az önceki örnek gibi bu da. Cümlede sadece anlamı kurabilir. Olsa olsa en çok anlamında. Demek ki yine ben sadece'yi ancak edatsa sadece anlamında olduğunu bileceğim. Bu şifreleri sadece o çözebilir. Edat. Akşam yemeğe ancak sadece seninle giderim. Edat. Gördük mü olayı? Bak tık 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 yerleştiriyoruz. Farkında mısın? Evet. Çok güzel. Tabi hocam bunun aynı zamanda fakat anlamına geldiği durumlarda da bu bağlaç olduğunu bileceksin. Bu kitabı çok aradım. Sadece bulamadım olmaz değil mi? Fakat bulamadım. O zaman buradaki bağlaçtır bu ancak. Bu bağlaçtır. Çocuk da bizimle gelebilir. Sadece yaramazlık yapmayacaksa yerine fakat yaramazlık yapmayacaksa daha iyi olur değil mi? O zaman bu da bağlaçtır. Olayı çözmeniz için çok güzel bir püf noktasını koyduk buraya. Yine cümlede edat, bağlaç, zarf görevinde olabilirmiş. Hadi bakalım. Böyle bir soruyu ancak sen çözebilirsin. Sadece olduğu için edat. Eviniz çok güzel ancak şehir uzak. Fakat anlamında olduğu için bağlaç. Saat ikiye doğru, e doğru eve ancak girdi. Girmek fiil olduğu için ne zaman? ikiye doğru, bu da zarf. Bak şu altın değerinde bilgiyi de cebine aldın ya. Bravo sana be. Ben sana çok inanıyorum. Hele var ya hele. Burada şunu söylememe müsaade et. Böyle bana hocam yapıyorum, kamp bitti, video bitti, çözdüm, soru çözdüm diye Instagram'dan, Telegram'dan bana yazıyorsun veya YouTube'da yorum yapıyorsun ya. Bayılıyorum. Ve hemen cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü ben birebir etkileşim kurmayı çok seviyorum arkadaşım. Evet, devam edelim. İçin.
Bu arada sözü gelmişken mutlaka eğer yeni gelen bir arkadaşımsan, kampa dahiliysen hemen videonun altında bunun P D F kitabı var. Onu indir, programı indir ve öyle devam et, olur mu? Cümlede neden sonuç için, neden sonuç, amaç sonuç anlamı kurar. Eğer edat olarak almak istersek içini. Annesi hasta olduğu için okula gelemedi. Okula gelememesinin sebebi ne? Nedeni ne? Annesi hasta olduğu için. İşte bu edattır. Bu bisikleti istemek için buraya geldim. Amacı ne? Bisikleti istemek. Ne olmuş? Buraya gelmiş. Edattır. Tamam mı arkadaşım? Bak dikkat et. Hırsız için şehir, şehir dışına kaçmış diyorlar. Hırsız hakkında anlamında. Küçücük bisiklet için bu para verilir mi? Karşılığı bu mu? Ülkemiz için yaptıklarımız az. Ülkemiz uğruna. Bebeğimiz için oda hazırladık. Ait. Bebeğimizin için değil mi? Aitlik. üç beş gün için zaman. Onun için hava hoş, görelik. Demek ki sen şunları da böyle bir bilmende fayda var arkadaşım. Hocam anlatmadı olmasın çünkü Ö S Y M'nin nereden soracağı belli olmaz. Öyle bu çıkar bu çıkmaz. Buna sakın böyle bir şeye aldanmayın arkadaşlar. Cümlede soru ilgisi başta olmak üzere birkaç anlamda kullanılabilir mi? Peki bak buraya. Üniversiteyi kazanabildin mi? Bunu zaten biliyorsun. Soru anlamında hocam. Peki diğer anlamları ne? Güzel mi? Güzel ev. Bak buna sakın güzel mi güzel bir evdeki mi'yi soru almazsın zaten. Bu pekiştirmedir. Eve geldim hemen televizyonu açar. Burada bir zaman anlamı. Kredi kartı borcu bitti mi çok rahatlayacağız. Koşul anlamı. Seni gördüm mü içim kıpır kıpır oluyor. Neden sonuç anlamı? Ya işte anladın mı kızcağızım burada? Anladın mı evladım burada? Bu işte sana şu net kazandıracak. Sen diğer sadece hocam bu sorudur bitti dediğin anda bu vebaldir sevgili arkadaşım. Bak buraya. Göre. Şimdi bu proje bana göre büyük rağbet görecek. A göre, bana göre, sana göre, kişiye göre, Bursa İzmir'e göre karşılaştırma, ayağını yorganına göre uzat. Değil mi? Ben bunu bileceğim. Görenin bu anlamda kullanıldığını bileceğim. Den beriyi gördüğün zaman dünden beri, yarından beri zaman anlamı kaldığımı bileceğim. Sanki gökyüzü sanki kuşlarla kaplı. Söylesem sanki beni anlayacak. Burada değil mi? Ben sanki kullanmasam bile yani gökyüzü kuşlar, kurşunla kaplıydı. Söylesem beni anlayacak. Burada bir ihtimal anlamı katıyor ve ben bunun edat olduğunu bilmeliyim. Dolayı çektiği krediden dolayı aslında nedeniyle. Bu dolayı nedeniyle. Çektiği kredi nedeniyle. Fırtına ve lodos nedeniyle. Demek ki ben bunun nedeniyle olduğu zaman edat olarak göreceğim sevgili arkadaşım. Tamam mı canım benim? İyi gidiyoruz bence. Şimdi hemen alttakileri de göstereyim ki bunlardan hangisinin çıkacağını ben bilmiyorum. Ama sen hepsini bileceksin. Dek ve değin. Bebeği uyuyana dek salladı. Uyuyana kadar aslında. Sonsuza dek seni seveceğim. Sonsuza kadar. Demek ki ben şu kadar anlamını gördüysem edat olduğunu bileceğim sevgili arkadaşım. Tamam mı? Rağmen, tüm uyarılara rağmen. Bu çok net bir edattır. Bunun üzerine konuşmaya bile gerek yok zaten. Çünkü tüm rağmen edattır hocam, işte bu kadar yani. Bu, bu kadar ya. Başka bu soruyu senden başka çözen var mı?
Senden başka. Demek ki yani other, diğer. O zaman ben burada edat olduğunu göreceğim. Peki hayat bana başka davranıyor derken sana şunları koydum ki hocam zaten klasik bir bilgi vermek istesem böyle davranmam. Seni sorgulamaya yöneltmeye çalışıyorum. Çünkü sınavda baş, tek başına kalacaksın. Sana yöntem, yaklaşım gösteriyorum. İyi dikkatle takip et. Hayat bana başka davranıyor. Davranıyor fiil yani yüklem fiil. Nasıl başka? Zarf hocam. Başka insanlar. Hangi insanlar? Başka insanlar. Sıfat hocam. Başkasına güvenme. Kime? Başkasına. Peki burada bak yukarıda edat, burada zarf, burada sıfat. Hocam başkası dediği kim? İnsan değil mi? O zaman burada da isim yerine kullanılmış mı? Anladık mı olayı? Harikasın. Süpersin. Mükemmelsin. Değil. Hocam bu tamamen çok temiz bir sözcük. İsim cümlelerinin yüklemini olumsuzlaştırma gibi bir görevi var bu arkadaşın. Olumsuz eylem cümlelerini olumlu, olumluları da olumsuz yapar. Şu iki tanımı bilsen senin için yeterli, tamam mı arkadaşım? Bu kadar basit. Şuraya da örneklerini koydum ki pekiştirelim diye. Karşıma çıkan bu değildi. Buydu, bu değildi. Hani sana az önce şöyle gösterdim ya bak. Hemen şöyle göstereyim. Hani dedik ya isim cümlelerinin yüklemini olumsuzlaştırır. Olumluları olumsuz, olumsuzları olumlu yapar dedik ya. E burada o zaman isim cümlesi ne? Karşıma çıkan buydu. O zaman bu değildi. Olumsuzlaştırmış değil mi? Olumsuzlaştırmış. E peki başka ne yapmış? Hemen şuradan şöyle göstereyim. Geçen yılki sınav çok zor değilmiş. Aynı şekilde çok zormuş, zor değilmiş. Yüklem haline getirmiş ve olumsuz kullanılmış. Bu haberi duymuş değiliz. He, aslında bu haberi duymamışız değil mi? Olumsuz yapıyor. O zaman demek ki bu kullanımları ben bilmem lazım. Demek ki sevgili arkadaşım edatlar bu kadar. Sen bağlaçlara geçene kadar bir sonraki video bağlaçlar. Kendine iyi bak. Gerisini ben hallederim. Hoşça kal sevgili arkadaşım.